Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Konya yerel basın olarak Konya'da bulunan Tdosthanem işletme sahibi Hüseyin Yaban ile birlikteyiz. Hüseyin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldin. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Kaliteli ve profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Teşekkür ederim.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Efendim Hüseyin Yaban kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman oldu?
Hüseyin Yaban 1986 doğumlu, aslen yüksek ziraat mühendisliği. Ama bu sektörde çalışmamız böyle çok aslında hızlı olmadı. Ben aslen bir özel bir şirkette depo müdürlüğü yapıyorum. Ve kendi işletmemizi kuralım, kendi işlerimizi yapalım diye bir başladık. Öyle de başladık. Çok yakın bir şey oldu. Yaklaşık bir ay falandır bir geçmişimiz var. Öyle başladık diyebiliriz.
Gayet güzel. Peki efendim dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim.
Evet.
Burada ne gibi hizmetler alıyor?
Burada en büyük hizmetlerinden biri bir kere yiyecek içecek sektörü olduğu için sağlık ve hijyen çok önemli. En başta hijyenik başlayıp ürünlerimizin kaliteli olması çok önemli.
Hı hı.
Bunlarla devam ederek mesela öğrenciler falan çok geliyor. Öğrenciler geldiği zaman hem yeme içme konusunda hem cüzi fiyatlara çok kaliteli ürünlerin yemesi konusunda hem de en çalışanlarımızın ve benim en kötü üniversite mezunu olduğu için burada hem kitaplarımız var, çok kaliteli vakit geçirebiliyorlar, KPSS çalışabiliyorlar, bizlerin deneyiminden, tecrübesinden yararlanabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde diye
Aynı zamanda burayı da bir kütüphaneye çevirdiniz aslında gibi.
aslında da evet çok daha mantıklı. Aslında biraz daha yerimiz olsaydı kitapları falan getirecektik, daha iyi olacaktı ama şimdilik bu kadar diyelim.
Evet. Tamamdır, gayet güzel. Peki efendim ürün çeşitleriniz nelerdir ve bu ürünleri nereden tedarik ediyorsunuz?
Ürün çeşitlerimiz aslında tostanem ve dostanem. Yani biz orada biraz daha dostluğu vurgulamak, tostu değil de dostluğu vurgulamak için bir sloganımız vardı.
Hı hı.
Orada başladığım zaman bütün tost çeşitlerini yapıyoruz. Ama özellikle dostum tost dediğimiz bizim kendi özel ismimize özel bir tostumuz var. İçinde bütün çeşitleri olan, kavurması olan, işte sosisi falan olan, her şeyi olan bir tostumuz.
Hı hı.
Ama bununla birlikte bizim önereceğimiz bir sosislimiz var, kendimiz yapıyoruz. Goralımız var, keza öyle. Kumru ekmeğimiz burada da görüyorsunuzdur. Kumru ekmeğimiz İzmir'den özel geliyor.
Ayvalık tostunda ayvalık ekmeğimiz de Balıkesir'den özel geliyor.
Hı hı.
Bunları yoğun bir şekilde tavsiye edebilirim.
Gayet güzel. Şimdi biliyorsunuz hizmet sektörü oldukça zor. Bir de işin içine bu tarz detaylı bir hizmet girince daha bir önem arz ediyor.
Evet. Evet.
Şunu merak ediyoruz, bu işin incelikleri nelerdir efendim?
Bu işin incelikleri az önce de dediğim gibi en başta hijyen.
Hı hı.
Hijyen olmazsa bu işler olmuyor. Çünkü kendinizden bahsedin. Gittiğiniz herhangi bir yerde işte bir hijyen olmadan, temizlik olmadan hiçbir şey olmuyor.
Tabii.
İkincisi bu işletmenin en büyük şeylerinden biri kendi malzemelerimizin %70'ini 80'ini kendimiz yapıyoruz diyebilirim. İşte kavurmasını kendimiz yapıyoruz, soslarını kendimiz yapıyoruz. İşte içine koyduğumuz patatesleri filan Nevşehirli olmamdan kaynaklı özel bağlantılarımızdan geliyorlar.
Hı hı.
Onlar falan kendimiz geliyor. Böyle şekilde devam ediyoruz diyebilirim.
Gayet güzel. Peki Hüseyin Bey, lokasyon olarak Konya'nın neresindeyiz?
Lokasyon olarak Konya Bosna Hersek Mahallesi'ndeyiz ve Bosna Hersek Mahallesi'nde Kıvılcım Bulvar AVM'nin içindeyiz.
Hı hı, gayet güzel. Peki sizinle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Instagram sayfamızı söyleyebilirim.
Lütfen.
Hashtag dosthanem ve telefon numaramızı söyleyebilirim. 0552 350 71 69.
Gayet güzel. Instagram'a Tdosthanem yazıyor. D ile değil mi? Diyarbakır'ın.
T ve D'yi birleştirdik.
Heh, onu özellikle belirtelim.
Evet, T ve D Tdosthanem diye.
T ve D. Tamam. Gayet güzel.
Evet.
Peki son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi tercih eden misafirlerimizin hepsine çok kaliteli ve çok iyi bir hizmet vereceğimizi, çok cüzi fiyatlara çok kaliteli şeyler yiyebileceklerini söyleyebilirim. Son olarak da biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diyebiliriz.
Gayet güzel. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kazandırdığınız bu önemli hizmet için ayrıca teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok sağ olun.
Umuyoruz uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İşimin uzmanıyım.